Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde A Ö F Kurum Uygulamaları dersi hakkında genel bilgiler aktaracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz A Ö F Çocuk Gelişimi Ön Lisans programında yer alıyordu bu. Ders Kurum Uygulamaları dersi. Bu dersin ne olduğunu, nasıl yürütüldüğünü, bir raporlar hazırlanması gerekiyor. Bu raporlara değineceğiz arkadaşlar. Bu bölümde kurum uygulamaları dersinden bahsedeceğiz. Kurum uygulamaları çocuk gelişimi ön lisans programı öğrencisine çalışma olanakları bulunan alanları tanıma, bizzat kurum içinde gözlem, görüşme, uygulama yapma ve bunları değerlendirme olanağı sağlayan bir derstir. Kurum deneyimi ise kurum uygulamaları dersi içinde yer alan ve öğrencinin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okul öncesi eğitim kurumlarında, yani ana sınıflara ve bağımsız anaokullara bir öğretim dönemi boyunca dördüncü yarı yıl bahar dönemi gözlem, görüşme, uygulama ve değerlendirme yaptığı süreci ifade eder. Sürecin işleyişine bakalım. Kurum uygulamaları dersi, kurum deneyimi süreci Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okul öncesi eğitim kurumlarında, yani ara, ana sınıfları ve bağımsız anaokullarında yürütülür. Süreç haftada bir uygulama günü olmak üzere toplam on dört haftadan oluşur. on dört haftalık uygulama sürecinde gözlem, görüşme, uygulama ve raporlama gibi etkinlikler yer alır. Uygulamalar yarım günlük zaman diliminde sabahtan öğleye kadar ya da öğleden akşama kadar yapılır. İlgili döneme ait kayıt yenileme işlemi tamamlandıktan sonra öğrenci Açık Öğretim Fakültesince on dört haftalık kurum deneyimi sürecinin ilk iki haftası içinde uygulama yapacağı kuruma yerleştirilir. Öğrenciler yerleştirme yapan kurum bilgilerini, yerleştirilme yapan kurum bilgilerini, uygulama rehber öğretmenine ve üniversitedeki danışmanına e-portfolyo sisteminden öğrenir. Evet arkadaşlar, e-portfolyo sistemine giriş yapabilmek için izlenmesi gereken adımları görüyorsunuz. A Ö F uygulama dersleri nokta anadolu nokta edu nokta tr adresini yazıyoruz. Sonra öğrenci girişine basıyoruz. Sonra e-posta adresi veya T C numaramızla ve A Ö F şifremizle giriş yapıyoruz. Derslen, derslerin başlığı altında yer alan kurum uygulamaları ders bağlantısına tıklayarak derse ait e-portfolyo sistemine ulaşıyoruz arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Öğrencinin uygulama sürecinde haftalık olarak yapması gereken işleri genel olarak çalışma takvimini takip ederek uygulamaları gerçekleştirmek, e-portfolyo sistemine ilgili rapora ait şablonu bilgisayara indirerek raporu hazırlamak, raporlar şablon şeklinde arkadaşlar, Word dosyası şeklinde. Rapor yükleme tarihlerini dikkate alarak hazırlanan raporu e-portfolyo sistemine yüklemek. Bu şekilde yapması gereken işler. Herhangi bir nedenle zamanında yüklenmeyen formlar için bir gün geç yükleme süresi tanımlanmıştır. Geç yüklenen rapor ve formların toplam puanından yüzde otuz düşülüyor arkadaşlar. Çalışma takvimi ve rapor yükleme son tarihlerine e-portfolyo sisteminde sağ tarafta paylaşılan belgeler bölümünden ulaşılabilir arkadaşlar.
Genel kurallara bakalım. Uygulamalara devam etmek zorunludur. Öğrenci uygulama süreci boyunca telafi etmek üzere en fazla on, toplamda bir uygulama günü, sabahtan öğlene kadar ya da öğleden akşama kadar süre devamsızlık yapma hakkına sahiptir. Devamsızlık yapılan güne ilişkin uygulama raporu hazırlanamayacağı için sisteme yüklenemez ve söz konusu güne ilişkin öğrenci devamsız sayılır. Geçerli ve haklı nedenini tam teşekküllü bir hastaneden alınmış bir haftayı geçmeyen sağlık raporu ile belgeleyen öğrenci, yapamadığı uygulamasını uygulama dönemi içinde telafi edebilir. Devamsızlık yapan ve sağlık raporuyla durumunu belgelemeyen öğrenci telafi uygulamasından yararlanamaz. Uygulamaya devam etmiş olsa dahi uygulama raporlarını belirtilen tarihler içerisinde e-portfolyo sistemine yüklemeyen öğrenci devamsız sayılır. Devamsızlık yapan öğrencinin uygulama notu değerlendirmeye alınmaz ve öğrenci ilgili dersten başarısız sayılır. Kurum uygulamalı dersi için muafiyet yoktur. Kurum uygulamalı dersi üç ders sınavı hakkı kapsamında değildir arkadaşlar. Uygulama raporlarının değerlendirilmesi. Kurum uygulamalı dersi kurum deneyimi sürecinde gerçekleştirilen gözlem, görüşme ve uygulamalara ilişkin raporlar e-portfolyo sisteminde hem Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehber öğretmeni hem de danışman öğretim elemanı tarafından ara sınav ve dönem sonu sınavı değerlendirme ölçütleri esas alınarak yapılır. Uygulama notları ara sınava kadar ve ara sınavdan dönem sonu sınavına kadar olmak üzere iki bölümden oluşur. Her iki bölümde hazırlanan raporlar farklı ağırlıkta olup toplam yüz puan olarak değerlendirilir. Öğrencinin kurum deneyimi sürecine ilişkin uygulama notları hesaplanırken Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehber öğretmenin verdiği notun yüzde ellisi, danışman öğretim elemanının verdiği notun da yüzde ellisi alınarak hesaplanıyor. Başarı notunun hesaplanması, kurum uygulamalı ders teorik ve aynı zamanda uygulama boyutu olan bir ders olduğu için dersin başarı notu şu şekilde belirtildiği gibi hesaplanır. Öğrencinin ara sınav notu, ara sınavdaki testten aldığı puanın yüzde kırkı ve ara sınavdan önceki kurum deneyimi süreci raporlarından aldığı toplam puanın yüzde altmışı alınarak hesaplanıyor. Öğrencinin dönem sonu sınav notu ise dönem sonu test sınavından aldığı puanın yüzde kırkı, ara sınavdan sonraki kurum deneyimi süreci raporlarından aldığı toplam puanın yüzde altmışı alınarak hesaplanıyor. Öğrencinin ders başarı notu ara sınav notunun yüzde otuzu ile dönem sonu sınav notunun yüzde yetmişinin toplamından oluşuyor. Dersin başarı notu alt sınır değeri elli ve harf notu C C'dir. ellinin altında başarı notu alan öğrencilere doğrudan F F harf notu verilir ve kal-, kalmış sayılır. Uygulama derslerinin harf notları Anadolu Üniversitesi Açıköğretim İktisat ve İşletme Fakülteleri Öğrenci Değerlendirme Sistemi esaslarında detaylı olarak verilmiştir, inceleyebilirsiniz. Uygulama derslerinin F F harf notu alan öğrencilerin takip eden eğitim öğretim dönemlerinde söz konusu derslere tekrar kayıt yaptırarak almaları ve dersin yükümlülüklerini yerine getirmeleri gerekmektedir arkadaşlar. Öğrencinin uygulama derslerini alabilmesi için ilgili dönemin kayıt yenileme tarihlerinde ders kaydını yaptırması gerekir. Uygulama okulları İl Milli Eğitim Müdürlükleri ve A F işbirliği ile belirlenir. Öğrenci uygulama yapacağı il, okul ve uygulama öğretmeni bilgilerini e-portfolyo sisteminden öğrenir. İlke olarak uygulama süreci sırasında öğrenci uygulama okulu değişikliği yapamaz. Dönem içerisinde okul değişikliği sadece il değişikliği durumunu belgelenmek suretiyle yapılır.
Öğrencinin uygulama dersi süresince Yükseköğretim Kurumları Öğrenci Disiplin Yönetmeliği hükümlerine, uygulamaları yaptığı kurumun çalışma ilkelerine ve yasal düzenlemelere uyması gerekir. Uygulama gününün resmi tatile rastlaması halinde öğrenci aynı hafta uygulama öğretmeniyle planlayacağı farklı bir günde uygulamaya giderek raporunu e-portfolyo sistemine yüklemelidir. Öğrencinin hazırladığı etkinlik raporları özgün, yani bireysel yapılan gözlem, görüşme ve uygulamalara ilişkin kişiye özgü görüş ve deneyimleri yansıtan bir rapor olmalıdır. İnternetten alınan ya da diğer öğrencilerle aynı içeriğe sahip olan raporlar öğrenci uyarılmaksızın değerlendirmeye alınmaz. Öğrenciye uygulama yaptığı okulda okul yönetimi veya uygulama öğretmeni tarafından yapılması, yapması gereken etkinlikler dışında herhangi bir sorumluluk yüklenemez. Uygulama derslerinde muafiyet yoktur. Uygulama dersi için üç ders sınavı hakkı da yoktur. Uygulama dersi Üniversite ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle yürütülmekte olup staj faaliyeti kapsamında değildir. Bu nedenle uygulama dersine kayıtlı öğrenci için elli beş on sayılı yasa gereği iş kazası ve meslek hastalıkları sigortası yapılmamakta ve herhangi bir ücret ödenmemekte ve öğrenciyle bir sözleşme imzalanmamaktadır. Kurum deneyimi sürecinin işleyişinde görev alan kurum ve bireylerin görev ve sorumlulukları. Kurum uygulamaları dersi, kurum deneyimi sürecinde yer alan bireylerin birbirini tamamlayan, aynı zamanda birbirinden farklı bir takım görev ve sorumlulukları bulunmaktadır. Kurum uygulamaları sürecinde Açık Öğretim Fakültesi kapsamında görev alan bireylerin görev ve sorumlulukları. A Ü F Kurum Uygulamaları Koordinatörü. A Ü F Kurum Deneyimi Koordinatörü'nün görev ve sorumlulukları. Kurum deneyimi kılavuzunu okumak ve gereğini yapmak. Kurumlarda uygulama dersinin kurum deneyimi süresine ilişkin sürecine ilişkin değişiklikleri akademik açıdan değerlendirmek, kurum deneyimi sürecinde yer alan kişilere rehberlik ve danışmanlık yapmak. Gerekli durumlarda öğrencilerin kurum deneyimi raporlarının değerlendirilmesi sürecinde görev alan danışmanları belirlemek. Alandaki gelişmeleri takip etmek, uygulamaların iyileştirilmesine ve sistemin geliştirilmesine katkı sağlamak. Kurum deneyimi sürecinde öğrencilerin hazırladığı raporlarda karşılaştıkları sorunlara çözüm üretmek, kurum deneyimi sürecinde görev alan danışman öğretim elemanlarına rehberlik etmektir. A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörü. A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörü'nün görev ve sorumlulukları. Kurum deneyimi kılavuzunu okumak ve gereğini yerine getirmek. Uygulama kurumlarında bir öğretmene aynı gün içerisinde en fazla iki çocuk gelişimi ön lisans programı öğrencisi olmak üzere toplamda dört öğrenciyi geçmeyecek şekilde yerleştirme yapmak. Kurumlarda uygulama dersi kapsamında yürütülen kurum deneyimi sürecine koordine etmek. Kurum deneyimi sürecinde yer alan kişilere rehberlik ve danışmanlık yapmak. Öğrencilerin kurum deneyimi raporlarının değerlendirilmesi sürecinde görev alan danışmanların listesini program akademik koordinatöründen temin etmek. İllerde bulunan öğrenci sayısına göre kurum deneyimi Milli Eğitim Bakanlığı İl Uygulama Koordinatöründen kurum deneyimi süre dersinin yürütüleceği kurum, kuruluş ve Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi bilgilerini temin etmek. İhtiyaç duyulduğunda kurum deneyimi dersinin yürütüleceği kurum, kuruluş ve Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi ile iletişime geçmek. Uygulamada karşılaşılan sorunlara çözüm üretmek, dönem boyunca uygulama dersi sürecini takip etmektir.
Danışman öğretim elemanı, danışman öğretim elemanının görev ve sorumlulukları. Kurum deneyimi kılavuzunu okumak ve gereğini yerine getirmek. Çocuk gelişimi ön lisans programı öğrencilerin e-portfolyo sistemine yüklediği etkinlik planlarını incelemek. Çocuk gelişimi ön lisans programı öğrencilerin haftada bir gün yapmış olduğu ve e-portfolyo sistemine yüklediği gözlem ve görüşme raporlarını değerlendirmek. Mühürsüz olan plan ve evrakları geçersiz saymak. Görüş, gözlem ve görüşme raporlarının e-portfolyo sistemine yüklenmesini takip eden ilk haftanın cuma gününe kadar değerlendirme puanını girmektir. Çocuk Gelişimi Ön Lisans Programı öğrencisi e-portfolyo sistemi üzerinden uygulama yapacağı kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi bilgilerini öğrenmek. Uygulama süreci öncesinde Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi ile görüşerek uygulama yapılacak kurum hakkında bilgi almak. Uygulama gününü ve saatini Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberini bildirerek kurum deneyimi başlama formunun e-portfolyo sistemi üzerinden çıktısını almak ve doldurmak. Doldurduğu kurum deneyimi başlama formunu Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi ve uygulama kurumu koordinatörüne ıslak imza ve mühürlü olacak şekilde onaylatmak. Onaylattığı kurum deneyimi başlama formunu taratarak e-portfolyo sistemine yüklemek. Uygulama kurumunda haftalık olarak hazırladığı kurum deneyimi uygulama raporunu her hafta incelemesi için Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberine teslim etmek ve inceleme sonrasında imzalatıp mühürlemek. En geç on ikinci haftanın son iş gününe kadar kurum deneyimi bitiş formunun çıktısını almak ve Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberini onaylatmak ve onaylatılan kurum deneyimi bitiş formunu e-portfolyo sistemine yüklemek. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan yetiş-, yerleştirildiği kurumda dört hafta gözlem ve görüşme etkinliklerini gerçekleştirmek ve bu etkinliklere ilişkin raporları ekte verilen örnek formatta uygun olarak hazırlamak ve portfolyo sistemine yüklemek şeklinde arkadaşlar. Formları tek tek şimdi göstereceğiz. Gözlem ve görüşme etkinliklerini gerçekleştirdikten sonra etkinlik uygulamaları aşamasına geçerek bu aşamada çalışma takviminde belirtilen uygulamaları yapmak. Uygulamalar için gerekli açıklamalara çalışma takvimine ulaşılabilir bu bağlamda. Kurum deneyimi sürecinin gereklerini ve yerine getirmek, Milli Eğitim yerine getirmek için Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi ve diğer öğrencilerle işbirliği içinde planlı ve düzenli çalışmak. Uygulama süresince yapılan öneri ve eleştirilerden yararlanarak gözlem görüşme raporu ve etkinlikleri yeniden düzeltmek ve olumlu yönde mesleki gelişim sergilemek, kişisel ve mesleki yeterliliğini geliştirmek için sürekli çaba göstermektir. Kurum deneyim sürecinde uygulamalara devam etmek zorunludur. Geçerli ve haklı nedenini tam teşekküllü bir hastaneden alınmış bir haftayı geçmeyen sağlık raporu ile belgeleyen öğrenciler yapamadıkları uygulamalarını uygulama dönem içinde telafi edebilirler. Uygulama dönemi içinde. Devamsızlık yapan öğrenci telafi uygulamasından yararlanamaz. Öğrenci uygulama süreci boyunca en fazla bir uygulama günü devamsızlık yapma hakkına sahiptir. Ancak devamsızlık yapılan haftalara ilişkin uygulama raporları hazırlanamayacağı için sisteme yüklenemeler, yüklenemez. Ayrıca devam koşulunu yerine getirmiş olsa dahi uygulama raporlarını belirtilen tarihler içerisinde e-portfolyo sistemine yükleyemeyen öğrenci devamsız sayılır. Devam koşulunu yerine getirmeyen öğrenci dönem sonu sınavına giremez. Girmiş olsa dahi sınavı geçersiz sayılır arkadaşlar.
Kurum uygulamaları dersi kurum deneyimi sürecinde bakanlık kapsamında görev alan bireylerin görev ve sorumlulukları, Milli Eğitim Bakanlığı ile Uygulama Koordinatörü, kurum deneyimi kılavuzunu okumak ve gereğini yerine getirmek, A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörü tarafından bildirilen öğrenci sayılarına göre ihtiyaç olan uygulama kurumlarını belirlemek, belirlenen uygulama kurum, kurum koordinatörü ve uygulama rehberleri listesini A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörlüğüne göndermek, uygulama süreci başladıktan sonra ihtiyaç duyulduğunda ilgili kurum ve uygulama rehberlerinde değişiklik yapmak, o ilgili kurum ve uygulama rehberlerinde değişiklik yapılması söz konusu olduğunda bu durumu A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörlerine bildirmektir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Uygulama Kurumu Müdürü, Milli Eğitim Bakanlığı İl Uygulama Koordinatörü tarafından talep edilen uygulama rehberlerini belirlemek ve Milli Eğitim Bakanlığı İl Uygulama Koordinatörüne iletmek, A Ü F öğrencisiyle ilgili karşılaşılan sorunları A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörüne iletmek, dönem içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı Uygulama Rehberi ile ilgili değişiklikleri hem Milli Eğitim Bakanlığı İl Uygulama Koordinatörüne hem de A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörüne iletmektir. Milli Eğitim Bakanlığı Uygulama Rehberi, kurum deneyimi kılavuzunu okumak ve gereğini yerine getirmek, öğrenciye kurumu tanıtmak, öğrencinin gözlem ve öğrenme süreçlerine rehberlik etmek, öğrencinin incelemesi gereken plan, dosya, materyal gibi kurumun özelliğine göre hazırlanan dokümanları incelemesine rehberlik etmek, öğrencinin gözlem yaptığı haftalarda okul öncesi eğitim programında yer alan çeşitli etkinliklere yer vermeye çalışmak, yani fen, matematik, sanat ve benzeri etkinliği, bütünleştirilmiş ve tek etkinlik, küçük grup, bireysel ve büyük grup etkinliği gibi etkinliklere yer vermeye çalışmak. Öğrencinin haftalık olarak hazırladığı görüşme ve gözlem formlarını incelemek, öğrencinin raporunda gözlem ve görüşme sürecini bütünüyle yansıtmış olmasına dikkat etmek, aksi bir durumda öğrenciyi uyarmak ve raporun yeniden hazırlanmasını sağlamak. Etkinlik planlarının hazırlanması, sorgulanması ve değerlendirmesi sürecinde öğrenciye rehberlik etmek, öğrencinin hazırladığı görüşme, gözlem formları ve okul öncesi eğitim programlarına uygun bir biçimde hazırlanmış etkinlik planlarını imzalamak, mühürlenmesini sağlamak ve öğrenciye sisteme yüklemesi için iade etmek, öğrencinin sisteme yüklediği görüşme, gözlem ve etkinlik plan raporlarını sistem üzerinden değerlendirmek, notlandırmak ve en geç uygulamanın yapıldığı haftayı takip eden haftanın son iş günü yani cuma saat yirmi üç elli dokuza kadar e-portfolyo sistemine not girişi yapmak, görev değişikliği durumunda yani tayin, bir haftayı geçen rapor ve benzeri durumlarda ayrılış gerekçesini bildiren dilekçeyi Milli Eğitim Bakanlığı Uygulama Kurumu Müdürü'ne vermektir arkadaşlar. Evet, ekranda sağ tarafta görüyorsunuz kurumlarda uygulama dersi kurum deneyimi sürecine Açık Öğretim Fakültesi bünyesinde ve Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde yer alan şeyler var arkadaşlar, kişiler var. A Ü F bünyesinde A Ü F Kurum Deneyimi Koordinatörü, A Ü F Kurum Deneyimi Uygulama Koordinatörü, Danışman Öğretim Elemanı, A Ü F öğrencisi şeklinde. Milli Eğitim Bakanlığı kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı İl Uygulama Koordinatörü, Milli Eğitim Bakanlığı Uygulama Kurumu Müdürü ve Milli Eğitim Bakanlığı Uygulama Rehberi şeklinde arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Çocuk Gelişimi Ön Lisans Programı öğrencilerin ilgili kurumlara atanması. Çocuk Gelişimi Ön Lisans Programı öğrencilerinin kurumlara atamaları kurum deneyimi süreci başlamadan önce Açık Öğretim Fakültesi tarafından yapılıyor. Çocuk Gelişimi Ön Lisans Programı öğrencilerinin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda gerçekleştirecekleri konum deneyimi süreci kapsamında ana sınıflara ve bağımsız anaokullarında özellikle kaynaştırma öğrencisi olan sınıflara atamaların yapılması esastır. Bu kurumlarda bir öğretmene aynı gün içerisinde en fazla iki çocuk gelişimi ön lisans program öğrencisi olmak üzere toplamda dört öğrenciyi geçmeyecek şekilde yerleştirme yapılır. Görüyorsunuz arkadaşlar, birinci hafta öğrencilerin uygulama kurumlarına atıl, atanması. Bu bağlamda birinci haftada çocuk gelişimi ön lisans programı öğrencilerin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlara yapılan atamaların Açık Öğretim Fakültesi e-portfolyo sistemi üzerinden ilan edilmesi. Daha sonra ikinci haftada öğrencilerin uygulama kurumlarına atanması aynı şekilde kurum uygulamaları kapsamında. Üçüncü hafta tanışma, gözlem ve görüşme. Üçüncü hafta raporları değerlendirme ölçeğinin izlenmesi, çocukları tanıma teknikleri kitabı, ondan sonra sınıfta öğrenme merkezlerini oluşturması ve merkezlerde oyun sürecinde öğretmenin rolü ile ilgili şunların izlenmesi demiş, video listesi vermiş. Daha sonra kurum deneyimi başlama formunun doldurulması var bu haftada, üçüncü haftada. Kurum deneyimi başlama formunun Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi ve uygulama kurumu müdürüne imzalatıp mühürletilmesi ve tarayıcı ile P D F formatında taratılarak e-portfolyo sistemine yüklenmesi. Görüşme raporunda formunda yer alan sorunlar kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberiyle görüşerek e-portfolyo sisteminde verilen şablon kullanılarak görüşme formunun doldurulması, gözlem raporu formunda yer alan sorular kapsamında gözlem yapılması ve e-portfolyo sisteminde verilen şablon kullanarak gözlemin raporlaştırılması, hazırlanan raporların e-portfolyo sistemine yüklenmesi şeklinde üçüncü hafta. Dördüncü hafta Dördüncü hafta raporları değerlendirme ölçeğinin incelenmesi, gözlem raporu formunda yer alan sorular kapsamında gözlem yapılması ve e-portfolyo sisteminde verilen şablon kullanarak gözlemin raporlaştırılması, hazırlanan raporun e-portfolyo sistemine yüklenmesi. Beşinci hafta gözlem raporu formunda yer alan sorular kapsamında gözlem yapılması ve e-portfolyo sisteminde verilen şablon kullanarak gözlemin raporlaştırılması, hazırlanan raporun e-portfolyo sistemine yüklenmesi. Altıncı hafta etkinliği gözlem raporu formunda yine aynı şekilde yer alan sorular kapsamında gözlem yapılması ve e-portfolyo sisteminde verilen şablon kullanarak raporlaştırılması, hazırlanan raporun e-portfolyo sistemine yüklenmesi. Yedinci hafta ise telafi ve ara sınav şeklinde. Sekizinci hafta ise Türkçe etkinliği planlamadan önce, daha sonra planlamadan önce Türkçe etkinliği değerlendirme ölçeklerinin incelenmesi, hareket etkinliği planlamadan önce hareket etkinliği değerlendirme ölçeklerinin incelenmesi, e-portfolyo sistemindeki açıklama etkinlik planı formu ve etkinlik planı formunun bilgisayara indirilmesi, değerlendirme ölçeklerine göre etkinlik planlarının hazırlanması, hazırlanan etkinlik planının uygulama kurumunda uygulanması, Uygulanan etkinlik planını öğretmen çocuk program açısından değerlendirip raporun ilgili bölümüne yazılması, tamamlanan etkinlik planı raporunun e-portfolyo sistemine yüklenmesi şeklinde. sekizinci hafta yani etkinlik uygulama şeklinde. dokuzuncu hafta da aynı şekilde etkinlik uygulama. Oyun etkinliği planlamadan önce oyun etkinliği değerlendirme ölçeklerinin değerlendirilmesi. Sanat etkinliği planlamadan önce sanat etkinliği değerlendirme ölçeklerinin incelenmesi arkadaşlar. E-portfolyo sistemindeki açıklamalar etkinlik planı formu ve etkinlik planı formunun bilgisayara indirilmesi. Değerlendirme ölçeklerine göre etkinlik planının hazırlanması. Hazırlanan etkinlik planı uygulama kurumunda uygulanması. Uygulanan etkinlik planını öğretmen öğrenci program açısından değerlendirip raporun ilgili bölümüne yazılması. Tamamlanan etkinlik planı raporunun e-portfolyo sistemine yüklenmesi. Aynı şekilde onuncu ve on birinci haftada arkadaşlar şey etkinlik uygulama şeklinde görüyorsunuz. on ikinci hafta da aynı şekilde etkinlik uygulama şeklinde. on üçüncü hafta telafi, kurum deneyim bitiş formunun doldurulması şeklinde. Kurum deneyim bitiş formunun Milli Eğitim Bakanlığı uygulama rehberi ve uygulama kurum müdürüne imzalatıp mühürletilmesi. İmzalanan ve mühürlenen formun e-portfolyo sistemine yüklenmesi, telafi. on dördüncü hafta ise dönem sonu sınavı şeklinde. Çocuk gelişimi ön lisans programı öğrencilerin kurum uygulamaları dersi kurum deneyimi sürecinde haftalık olarak hazırladıkları raporları, etkinlik planlarını ve doldurdukları formları internet üzerinden e-portfolyo sistemine yüklemeleri gerekir. Belgelerin e-portfolyo sistemine yüklenmesi için en son yükleme tarihi gözlem ve uygulama yapılan haftayı takip eden ilk iş günü pazartesi saat yirmi üç elli dokuzdur. Belirtilen saatten sonra sistem o haftanın raporları için kapatılacağından yükleme yapılamayacaktır. Şimdi etkinlikleri inceleyelim. Matematik etkinliği, okul öncesi dönem matematiksel düşünmenin, problem çözme becerisini ve matematiğe karşı olumlu tutum geliştirmenin temelinin atıldığı bir dönemdir. Matematik etkinlikleriyle çocukların bilişsel gelişimi, kavram gelişimi, gözlem yeteneği, akıl yürütme becerisi, neden sonuç ilişkisi kurabilme, problem çözme becerisi ve matematiksel kavramlarla iletişim kurabilme becerisi gelişir. Matematik etkinlikleri kapsamında sayılar ve sayısal işlemler, geometrik şekiller ve uzaysal algı, ölçme, örüntü oluşturma, veri toplama ve grafik oluşturma gibi çalışmalar yer alır. Örnek etkinlikler, matematik etkinliklerinde mümkün olduğunca gerçek nesnelerle çalışmalar yapılmalı. Daha sonra sembollerle çalışmaya devam edilmeli. Etkinliklerde kullanılan nesne sayısının ondan fazla olmamasına özen gösterilmeli. Ölçme çalışmaları yapılmalı ve çocukların özellikle standart olmayan ölçü birimleri, ayak, kalem, kürdan, kitap gibi bunlar kullanarak doğal ölçme çalışmaları yapmalarına olanak sağlanmalıdır. İlişki kurma, eleştirme, eşleştirme, gruplama, örüntü oluşturma, sıralama, sayma, toplama, çıkarma, geometrik şekilleri tarama ve grafik hazırlama çalışmaları da matematik etkinliklerinden sayılabilir. Türkçe etkinliği. Türkçe etkinliğinin amacı çocukların Türkçeyi düzgün kullanmasını, farklı söz dizimsel yapıları anlama ve kullanmasını, dinleme becerisi kazanmasını, duygu ve düşünceleri sözlü ya da sözsüz biçimde ifade etmesini ve ses tonunu ayarlamasını sağlar. Bu bağlamda Türkçe etkinliği çocukların sözcük dağarcığını geliştirerek iletişim becerilerini artıran bir etkinliktir. Türkçe etkinliği bellek ve hatırlatma, neden sonuç ilişkisi kurabilme, alıcı ve ifade edici dil becerileri, dinlediğini anlama, dil bilgisi kurallarına uygun konuşma, okuma ve yazı farkındalığı, hayal gücü ve yaratıcı düşünmenin gelişmesi açısından oldukça önemlidir. Örnek etkinlikler: tekerleme söyleme, parmak oyunu oynama, şiir okuma, bilmece sorma, sohbet etme, resimli kitap okuma, etkileşimli ve paylaşımlı okuma, öykü anlatma, taklit oyunları, dramatizasyon yani canlandırma, öykü tamamlama, öykü oluşturma, öyküyü tekrar anlatma, bir öyküyü resimlendirme ve resimlerden yeni bir öykü oluşturma gibi etkinliklerdir. Resimli öykü çalışmalarında öykü sonunda çocuklarla sohbet ederek öyküdeki o ana olay, karakterler, öyküyü oluşturan sorunlar ve giriş, gelişme ve sonuç hakkında sorular sorulabilir. Resimli kitaplar oluşturan resim, yazı, renk, boyut gibi temel özellikleriyle yazar ve çizerler hakkında konuşarak kitap oluşturan unsurlar tanıtılabilir. Fen etkinliği, okul öncesi dönemde fen etkinliğinin amacı çocukların bağımsız düşünmelerini, yaratıcılıklarını ve meraklarını desteklemek, kendi görüşlerini oluşturmalarını sağlamak, düşünme becerilerini geliştirmek, soru sormalarını ve sorgulamalarını sağlamaktır. Bu temel becerilerin kazanılması sonucunda çocukların bilimsel süreç becerilerini kazandığı ve bilime ilişkin olumlu tutumlar geliştirdiği bilinmektedir. Örnek etkinlikler: doğal ortamlara giderek yürüyüş yapma, doğayı, doğadaki canlı ve cansız varlıkları gözlemleme, varlıkların değeri ve korunmasına yönelik bilgilendirme, keşifler ve icatlar yapma, yapma, mutfakta besin hazırlama, koleksiyon yapma, mevsim ya da hava durumu panosu hazırlama, kitap ve dergi inceleme, fotoğraf çekme, fotoğraf inceleme, belgesel izleme, mıknatıs, büyüteç, pusula gibi basit araçları tanıma ve kullanma, doğal ve doğal olmayan malzemeleri inceleme ve ilgili bilim alanlarındaki kaynak kişileri konuk olarak çağırma etkinlikleri fen eğitimine destek veren etkinliklerdendir. Deney, kavram ağı ve analoji yöntemleriyle gerçekleştirilen kavram eğitimi çalışmaları da fen etkinlikleri arasında yer alır arkadaşlar. Evet, matematik bütünleştirilmiş bireysel etkinliği görüyorsunuz şey olarak arkadaşlar. Bir örnek uygulama etkinliği var arkadaşlar. Ekranda sol tarafta. Aynı şekilde öğrenme süreci, değerlendirme sürecinden de matematik etkinliğinden görüyorsunuz örnek şeklinde. Günlük akış etkinliği var şeyde, örnek olarak nasıl şey yapacağım, ilerleyeceğim. Günlük akış, geliş gelen çocuklar karşılanır ve çocukların büyük bir kısmı gelene kadar serbest oyun oynamaları sağlanır. Grup zamanı yani güne başlangıç, çocuklar eğitimciyle daire şeklinde oturarak bir gün önce ne yaptıklarını ve o gün neler yapacaklarını konuşurlar. Etkinlik zamanı, eğitimci o gün çocukların gelişimini desteklemek için planladığı etkinliği uygular. Çocukları bahçeye veya açık alana çıkarır. Çocuklara serbest oyun oynamaları için fırsat verir. Ara oyun yapılmasını sağlar. Bu bölümle planlı etkinliğin adı yazılmalıdır bu bölüme. Öğle, bu bölümde öğle yemeği yenir ve uyku saati yapılır. Uyumayan çocukların serbest oyun oynamaları sağlanır. Etkinlik zamanı, eğitimci o gün çocukların gelişimini desteklemek için planladığı etkinliği uygular. Çocukları bahçeye veya açık alana çıkarır. Çocuklara serbest oyun oynamaları için fırsat verir. Ara oyun yapılmasını sağlar. Bu bölüme de planlı etkinliğin adı yazılmalıdır. Grup zamanı yani günü değerlendirme. Çocuklar eğitimciyle daire şeklinde oturarak o gün neler yaptıklarını, ertesi gün neler yapacaklarını konuşurlar. Ayrılış, çocuklar odada veya sınıfta toplanır ve ayrılana kadar çocukların serbest oyun oynamaları desteklenir arkadaşlar. Günlük bir akış bu şekilde.
Aynı şekilde günlük eğitim akışını görüyorsunuz. Bir şey hakkında raporlaştırılmış şeklinde arkadaşlar ekranda. Günü değerlendirme zamanı falan. Şimdi formları görüyorsunuz. A F öğrenci kurum deneyimine başlama formunu görüyorsunuz. Öğrenci bunu doldurup onaylatıp taratıp göndermesi gerekiyor. Daha sonra öğrenci görüşme raporu formunu görüyorsunuz. Aynı şekilde bu da doldurulması gerekiyor. Öğrenci gözlem raporu formunu görüyorsunuz. Öğrenci gözlem raporu formunu görüyorsunuz arkadaşlar ekranda. Ve kurum deneyimi bitiş formu var arkadaşlar, ekranda görüyorsunuz. Bunlar ona şey e-portfolyo sistemine başlama ve bitiş formu imzalatılarak gönderilmesi gerekir arkadaşlar. Evet. Bu yıl iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim döneminde şey kurum uygulamaları dersinin şeyi var arkadaşlar. Nasıl işleyeceğine dair yirmi sekiz Mart sıfır üç Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında öğrenciler e-portfolyo sistemine atanıyor. Daha sonra sıfır dört Nisan on yedi Nisan yirmi iki arasında iki bin yirmi iki arasında Türkçe etkinliği raporu düzenlenip şey yapılması gerekiyor arkadaşlar. Sisteme gönderilmesi gerekiyor on yedi Nisan'a kadar. on sekiz Nisan sıfır bir Mayıs tarihleri arasında ise yarım günlük akış ve fen etkinliği raporları gönderilmesi gerekiyor hazırlanıp. Tabii şeyde de en başta da şey başlama formu gönderilmesi gerekiyor. Daha sonra bitiş formu gönderilmesi gerekiyor. sıfır iki Mayıs sekiz Mayıs tarihleri arası telafi uygulamasının yapılacağı tarih. dokuz Mayıs on beş Mayıs iki bin yirmi iki ise değerlendirme haftası şeklinde arkadaşlar. Evet, A F kurum uygulamaları dersi hakkında genel aktaracağım bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Teşekkürler.